Thomas Edison ve Nikola Tesla arasındaki rekabet ve etkileşimler gerçekten ilginç bir konudur. Ancak genel olarak kabul edilen görüş, Edison'un Tesla'nın icatlarını doğrudan çalmadığıdır. İki mucit arasındaki farklılıklar ve çatışmalar daha karmaşıktır. Edison ve Tesla'nın icatlarının çoğu farklı alanlarda yoğunlaşmıştı. Edison, genellikle doğru akım, DC, elektrik sistemlerine odaklanırken, Tesla alternatif akım, AC, teknolojisi üzerinde çalışıyordu. Bu nedenle, Edison'un AC sistemlerini çalmak gibi bir fırsatı olmadı. Ancak, bazı durumlarda Edison'un Tesla'ya karşı olumsuz bir tavır takındığı ve çeşitli yollarla Tesla'nın çalışmalarını engellemeye çalıştığı bilinmektedir. Örneğin, elektrikli sandalye gibi bir yöntem geliştirerek Tesla'nın AC sistemlerinin tehlikeli olduğunu göstermeye çalıştı. Edison ve Tesla arasındaki rekabet ve anlaşmazlıklar, DC ve AC elektrik sistemleri arasındaki mücadelede önemli bir rol oynadı. Edison'un finansal ve politik gücü, o dönemde DC sistemlerinin yaygın olarak kullanılmasına yardımcı oldu. Ancak sonunda Tesla'nın AC sistemi, elektrik enerjisinin iletimi için daha etkili ve verimli olduğu kanıtlandı ve AC sistemi dünya çapında benimsendi. Sonuç olarak, Edison'un Tesla'nın icatlarını doğrudan çalma eylemleri bilinmemektedir. Ancak, Edison ve Tesla arasındaki rekabetin ve farklılıkların, zaman zaman birbirlerinin çalışmalarını engellemek veya karalamak için çeşitli yöntemler kullandıkları bilinmektedir. Thomas Edison ve Nikola Tesla, 19. ve 20. yüzyıllarda önemli mucitler olarak tanınan ve elektrik alanında büyük katkılarda bulunan kişilerdir. İşte Edison ve Tesla arasındaki bazı önemli farklar. Elektrik sistemleri, Edison, doğru akım, DC, elektrik sistemlerine odaklanmıştır. DC sistemleri, elektriği tek bir yönde iletmektedir. Bu sistemde, enerji kaynakları yakın mesafelere yerleştirilmeliydi. Öte yandan, Tesla alternatif akım, AC sistemlerine odaklanmıştır. AC sistemleri, enerjiyi sürekli olarak değişen bir şekilde iletebilmekte ve daha uzun mesafelere taşıyabilmektedir. Işık ve lamba, Edison, yaygın olarak kullanılan ilk pratik elektrikli lambayı icat etmiştir. Edison'un karbon filamentli lamba tasarımı, evlerde ve ticari alanlarda geniş bir şekilde kullanılmıştır. Öte yandan, Tesla da ışık ve aydınlatma konusunda çalışmalar yapmıştır, ancak bu alanda Edison kadar başarılı olmamıştır. Alternatif akım, Tesla'nın en önemli katkılarından biri, alternatif akım, AC sistemlerinin geliştirilmesi ve yaygınlaştırılmasıdır.
Tesla, AC sistemlerinin avantajlarını savunmuş ve bu sistemlerin daha uzun mesafelere elektrik enerjisi iletmekte daha etkili olduğunu kanıtlamıştır. Bu nedenle, AC sistemleri günümüzde hala yaygın olarak kullanılmaktadır. Mucitlik yaklaşımları. Edison, genellikle deneysel çalışmaları ve laboratuvar çalışmalarıyla tanınan bir mucittir. Birçok deneme yanılma süreciyle icatlarını geliştirmiştir. Öte yandan, Tesla daha teorik ve matematiksel bir yaklaşıma sahip bir mucittir. Tasarımlarını zihinlerinde şekillendirebilir ve daha az deneysel çalışma yapabilir. Patentler. Edison, yaklaşık 1.000'den fazla patent almıştır ve bu patentler arasında elektrik, iletişim, ses teknolojileri ve daha birçok alanda icatlar bulunmaktadır. Tesla da yaklaşık 300 patent almıştır ve bu patentler arasında AC sistemler, elektromanyetizma ve manyetik alanlarla ilgili buluşlar yer almaktadır. Bu faktörler, Edison ve Tesla arasındaki farklılıkları yalnızca bazı temel noktalara odaklanarak açıklamaktadır. Her iki mucit de kendi dönemlerinde büyük etkiler yaratmış ve bugünün teknolojik gelişimine katkıda bulunmuşlardır.